Biz çok dar bir pencereye bakıyoruz. Gerçeklik insan algısının çok ötesindedir. Hakikati hiç konuşmayalım. Farklı algı mimarileri çok farklı dünyalar inşa eder. Bu yüzden mutlak gerçeklik iddiasında bulunamayız. İnsan beyni dünyayı doğrudan görmez. Sadece duyu verilerini işler. Göz ışığı elektrik sinyallerine çevirir. Kulak ses dalgalarını sinyallere dönüştürür. Elektrik sesi taşır, ses de elektriği taşır. Telefonla böyle konuşuyorsunuz. Ve elektrik plazma varlıktır. Dumansız ateştir. Burun, dil, deri, kimyasal, mekanik, sıcaklık bilgisi üretir. Bu veriler beyin içinde yorumlanır, senin görünür dünya dediğin şey ortaya çıkar. Yani bütün varlıklar kendi sensörleriyle, kendi limitleriyle algılarlar. Gerçeklik tek bir resim değildir. Her algı sistemi kendi gerçekliğini yaratır. Beyin tam bir yorumlayıcıdır. Gerçeklik ise çok katmanlıdır.